Anda öyle var ya yakalamak için.
Nerede yok?
Var bir aklına var.
Var burada serin var.
Ya. Allah seni yaratmış millet menfaati için.
Gel abi bunu bir ambrajı halleder.
Gel hele makineye
Doldurak üstüne.
Vallahi.
Zaten gö gösterdim ya.
Ocağı, ocağı bir tezele.
Adam bak şu boru suyu almıyor. Bak burada taşın suyu. O buraya
Acayip sivrisinek var hem böyle acayip bir diyorlar. İğnesi de uzun. Bir koyuyor vallahi böyle kanatlarını kaldırıyor. Dikkat et ha.
Aslında oradan su çıktıktan sonra onu boruya almaya gerek yok. Yani eğer şeyse oradan o çok az bir mesafe olduğu için su diğerine, diğerine karıştırılabilir yani.
Öyle kalırsa o zaman boru atmamıza gerek kalmıyor.
Arkla.
Çünkü sular hepsi oraya gidiyor.
Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aleykümselam muhtarım.
Oh neşesi, keyfiz yerinde. Vay ne işten köylü?
İdare ediyor.
Namaz böyle.
Ya muhtarım başka nerede var orada drenaj?
Aleykümselam.
Ya o aşağıya vurmuşsunuz oradan mı çıkmadı?
Orada su çıkmadı.
Yukarıdan çıkmadı, alttan.
E bak ne buradan su gelir üstten aşağı ulan nasıl yok?
Aşağıda var da yukarıda burada orada alt biraz sızıntı.
Logar vardı.
Bırak onu.
Logarı kaldırdık. Logarın orada var.
Altta var, altta su var da oraya zaten drenaj gerek yok.
Ee, yukarıda su yok yani. Yukarıya
Direkt boruyla alır.
İyi tamam çatal koyulur hemen direkt oraya verilir de.
vurduk bir iki tane.
Abi, abi
Ya abu suya abradan abi su gidir. O gelen suyun haricinde abradan bunu abradan yarak da.
o tamam o.
Ha?
Şimdi Tahir gelsin.
Ye?
Tahir gelsin.
Ya Tahir gelsin kardeşim, Tahir.
Tamam. Şimdi benlik, şimdi ben bana kalsa ben hepsini eşim gideyim.
Ya illa ki sen istersin biliyorum.
Öyle değil mi?
Ha burayı Ahmet'in dayı.
He.
Ha göz ayağını buraya aldıracağım, burayı eştirek de.
İyi ya gözeden. He.
Buraya bir boru dök, kangal boru koyarız ha.
Tabii canım dedim de. Boru atılacak oraya bir tane.
Buraya eştirek hazır olsun.
Tamam işte hazır borunuz olsaydı açıp kapatırdı.
Açarsa kangal burada biraz alırız. Anne sizin içinden koyacak, ne var abi?
Ne bileyim diyeyiz ya. Ya o sorun değil, o borudan onu alır atar o ya, o bir
O bir şey
Yani sonra siz
şey değil.
değil. Eşilsin, kapatma bir şey değil ya.
kapatmak zorunda kalırsınız.
Kapatması bir şey değil ya.
Bak küreğiyle biz kapatırız, sen yeter ki.
Açılsın su, açığa çıksın kanalı, kapatması bir şey değil ya.
Bu su da taşmış zaten. Bak al bir boru su taşmış bak.
Sorun yok muhtarım.
He.
Bir Gürsel nereden yürüyor bir bakayım ben hele.
He?
Ya da gel de bakayım nereden yürüyorsun. Dağa taşı bir çekeyim yani.
Abi buradan yol var mı? Bu böyle ha, böyle çıkacak.
Vardır bu. Bu suyu Gürsel burada toplamışlar. Buradan içeri borulara veriyorlar bak ya. Tamam mı? Herhalde oradan da su geliyor buradan. Gelecek artık. Orayı niye eşmişler bilmiyorum.
Ya bu su çok az ya. Bu hani gölet olacak bir şey değil.
E, topluyorlar işte ya.
Tamam da bir yandan da kullanacaksın ama.
E, gölet yapmıyorlar zaten. Şu direkt su gidiyor.
Hayır yani ha, gölet projesi e, vardı ya bir ara.
Ha, olmaz bundan. Şimdi dur.
Abi ben buraları hep mezre diye biliyorum ya.
Yok, bu kanal ne kanalı?
Bu kanal değil abi ya galiba. Bu yol yaptılar galiba buraya.
Bu ne kanalı biliyor musun? Hayır hayır. Bunun altına borular gidiyor. Su boruları gidiyor. Yani önceden burada normal su gidiyordu açık şekilde ama şimdi burayı komple kanal yapmışlar. Yani içine boru döşemişler. Su buradan transit gidiyor.
Allah Allah burası.
Anladın mı? Ha burası, önceden burası açıktı. Şimdi boru döşemişler. Ta köye kadar. Hani diyorlar ya nerede bu devlet diye. Devlet buraya kadar gelmiş. Helal olsun.